Gerda uzun süre yürüdükten sonra yeniden durup biraz dinlenmek zorunda kalmış. Dinlenmek için oturduğu yerin karşısında karların üstünde kocaman bir karga varmış. Karga bir süre hiç kıpırdamadan kızı izlemiş. Yalnızca koca kafasını sağa sola oynatıyor, Gerda'ya bakıyormuş. Sonunda birden seslenmiş. "Gak gak, bana bak!" Karganın ne söylediği pek iyi anlaşılmıyormuş. Ama iyi niyetli olduğu belliymiş. Karga Gerda'ya buralarda tek başına ne yaptığını sormuş. Gerda hemen kargaya başından sonuna kadar tüm ayrıntılarıyla hikayesini anlatmış. Kayı tanıyıp tanımadığını sormuş. Kızın anlattıklarını sonuna kadar dinleyen karga şöyle demiş. "Belki, belki. Gerçekten tanıyor musun?" diye heyecanla karganın yanına gitmiş kız. Ona sarılıyor, öpüyor, kargayı neredeyse soluksuz bırakıyormuş. "Bir dakika, bir dakika," demiş karga. "Sanırım onu gördüm. Yanılmıyorsam buralarda gördüm onu. Bir prensesle karşılaştı ve seni o yüzden unuttu." "Bir prensesle mi yaşıyor?" diye şaşırmış Gerda. "Evet evet," demiş karga. "Hepsini anlatırım şimdi ama sizin dilinizi konuşmak zor. Sen kargaların dilini biliyor musun?" "Hayır," demiş Gerda. "Ne yazık ki bu dili öğrenemedim. Oysa büyük annem konuşurdu. Keşke ondan öğrenseydim." "Yazık," demiş karga. "Ama önemli değil. Ben de sana insan dilinde anlatmaya çalışırım. Sizin dilinizi çok düzgün konuşamam ama kusuruma bakma." Ve anlatmaya başlamış. Bu ülkede bir prenses var. Çok akıllı bir kız. Evlenme çağına geldi. Ama evleneceği kişiyi nasıl seçeceğini biliyor musun? Onun için evleneceği kişinin soylu ya da yakışıklı olması hiç önemli değilmiş. Prensesimiz akıllı, güzel konuşan biriyle evlenmek istiyormuş. Buna karar verince cariyelerini toplamış ve düşüncelerini onlara anlatmış. Bu anlattıklarım tümüyle gerçektir, inan bana. Peki bunları nereden mi biliyorum? Benim nişanlım prensesin sarayında yaşayan evcil bir kargadır. Bana bu olup bitenleri o anlattı. Ben de hiç değiştirmeden sana anlatıyorum. İşte bir gün ülkedeki bütün gazeteler prensesin ilanlarıyla çıktı. İlanlarda ülkedeki aklı başında gençlerin arasında prensesle evlenmek isteyenlerin saraya gelmelerini duyuruyordu. Bu ilana göre prenses adaylarla oturup söyleşecekti. Prenses en güzel konuşan, en rahat davranan, en akıllı gençle evlenecekti. Sarayın önüne ne kadar büyük bir kalabalık oluştuğunu bir bilsen, diye sürdürmüş anlatmayı karga.
Daha ilan çıkar çıkmaz ülkedeki bütün gençler sarayın önüne sıraya girdiler. Ama ne birinci gün ne de ikinci gün hiçbir genç prensesin istediği gibi çıkmadı. Dışarıdayken, yani saraya girmeden bunların hepsi birbirinden yaman delikanlılardı. Ama saraya girip de gümüş zırhlı muhafızları, merdivenlerde dizili altın düğmeli hizmetkarları, görkemli kocaman salonları görünce dut yemiş bülbüle döndüler. Hele hele bir de prensesin huzuruna çıkınca hepten şaşırdılar. Prenses ne söylerse söylesin evet ya da hayır demekten başka bir şey yapmadılar. Hepsi sarayın görkemi karşısında büyülenmiş gibiydi. Suskunlukları yeniden sokağa çıkıncaya kadar sürüyordu. Sokakta yine konuşmaya başlıyorlardı ama iş işten geçmiş oluyordu. Sarayın önünde şehrin girişine kadar uzanan bir kuyruk vardı. Kimse sırada bekleyenlerle ilgilenmiyor, onlara bir bardak su bile vermiyordu. Saraya girenlere de bir ikramda bulunulmuyordu. Tedbirli olanlar yanlarında yiyecek içecek getirmişlerdi. Ama onlar da azıklarını ötekilerle paylaşmıyorlardı. Niye vereyim ki? Hiç olmazsa açlıktan başları döner ve prensesin hoşuna gitmezler diye düşünüyorlardı herhalde. Peki ya Kay diye sormuş Gerda. Kay'dan hiç söz etmiyorsun. O da orada mıydı? O da kuyrukta mıydı? Dur dur, acele etme demiş karga. Şimdi sıra Kay'a da gelecek. Üçüncü gün sarayın önüne bir genç geldi. Ne arabası ne de atı vardı. Sırtında bir torba taşıyordu sadece. Gözleri senin gibi pırıl pırıl, saçları uzamış, giysileri de artık iyice eskimişti. Bu, bu Kay olmalı demiş Gerda. Bu Kay'dan başkası olamaz. Sırtında bir torbası vardı demiş karga. Evet, o torbada herhalde kızağı vardı. Çünkü kaybolduğunda kızağının üzerindeydi. Her neyse, o kadar ayrıntısını bilemem. Ben sadece sana saraydaki nişanlımın anlattıklarını aktarıyorum. Kapıda gümüş zırhlı muhafızları, merdivenlerde altın süslü hizmetkarları görünce hiç istifini bozmamış. Onlara dönüp bütün gün burada böyle durmak can sıkıcı olmalı demiş ve yoluna devam etmiş. Işıklar içinde yüzen büyük salonlarda devlet adamları, kumandanlar gürültü çıkarmamak için çıplak ayaklarla yürüyorlarmış. Ama o hiç umursamadan çizmelerini gıcırdatarak yürümeyi sürdürmüş. Artık eminim bu Kay olmalı diye haykırmış Gerda. Ayağında yeni çizmeleri vardı ve giderken kendi evimden onun çizmelerinin gıcırdadığını duymuştum. Sonunda prensesin yanına varmış. Prenses çok büyük, çok değerli bir incinin üzerinde oturuyormuş. Çevresinde kahyalar, kahyaların hizmetkarları, hizmetkarların uşakları, yani bir sürü insan varmış. Ama o bütün bunlara aldırmamış bile. Bu o, bu kesinlikle Kay demiş Gerda yine. Peki ama prensesle evlendi mi?
Eğer insan olsaydım ben de prensese gider şansımı denerdim. Benim nişanlım var ama olsun. Saraydaki nişanlıma göre bu delikanlı da benim gibiymiş. Yani ben karga dilini nasıl rahatça konuşup rahat davranıyorsam bu delikanlı da insan dilini öyle konuşuyormuş. Çok rahatmış. Ben kız istemeye gelmedim. Sadece prensesin denildiği kadar akıllı olup olmadığını görmeye geldim demiş. Bu Kay kesinlikle Kay demiş Gerda yine. Her zaman böyle akıllıydı. Peki ben bu saraya nasıl girebilirim? Beni saraya götürürsün değil mi sevgili karga? Bu o kadar da kolay değil demiş karga. Bunu nişanlıma sormam gerekir. Senin bu halinle oraya kolayca girebileceğini pek sanmıyorum. Sen yine de beni şu ağacın dibinde bekle. Bunları söyledikten sonra karga kanatlarını çırpmış ve gözden kaybolmuş. Geri geldiğinde ise artık akşam oluyormuş. Gagasında da kocaman bir ekmek parçası varmış. Nişanlım selamlarını yolladı sana. Bu ekmeği de sana vermemi istedi. Sarayın mutfağından aşırmış. Orada yiyecek çok. Seninse ihtiyacın olduğu belli. Çok aç olmalısın. Saraya nasıl girebileceğine gelince kapıdan giremezsin. Çünkü ayakkabıların bile yok. Yalın ayak bir kızı muhafızlar ve hizmetkarlar daha girişte durdururlar. Ama nişanlım üzülmemeni söylüyor. Çünkü sarayın arka tarafında bir giriş daha varmış. Ve bu girişten seni ta yatak odalarına kadar çıkarabilirmiş. O odaların anahtarlarının nerede olduğunu da gittiğinde söyleyecek. Ve hemen yola çıkmışlar. Karanlıkta sarayın bahçesine gelmişler. Karga onu arka yollardan bahçeye sokmuş. Ağaçların arasından geçerek sarayın arka tarafındaki bir kapının önünde durmuşlar. Kapı gerçekten de kilitli değilmiş. Gerda kapıyı itince açılıvermiş. Küçük kız çok heyecanlıymış. Ne zamandır görmediği sevgili arkadaşına biraz sonra kavuşacağı düşüncesi onu sevince boğuyormuş. Bir yandan da korkuyormuş tabii ki. Ama Kay'ın burada olup olmadığını mutlaka öğrenmesi gerekiyormuş. Yani saraya girmekten başka çaresi yokmuş. Merdivenlerden yukarıya doğru yürümeye başlamışlar. Birden önlerinde bir ışık belirmiş. Biraz daha çıkınca sahanlıkta karganın sarayda yaşayan nişanlısını görmüşler. Bu karga tam bir saraylı gibi çok kibar konuşuyormuş. Nişanlım sizin için çok güzel şeyler anlattı demiş karga. Ben de sizin için her türlü tehlikeyi göze aldım. Arkadaşınızın burada olup olmadığını bilmek en doğal hakkınız. Beni izleyin lütfen. Gerda birden arkalarından birinin geldiğini hissetmiş. Geriye dönüp baktığında kimseyi görmemiş. Ama o sırada duvarda bazı gölgelerin ilerlediğini görmüş. Yelelerini savurarak koşan atların, tazıların, saraylı insanların gölgeleriymiş bunlar. Bu gölgeler sarayda yaşayan insanların düşleridir demiş karga. Demek ki şimdi düşlerinde ava gidiyorlar.
Bir süre daha yürümüşler. Sonunda bir kapının önünde durmuşlar. Karga kapıyı açmış. Gerda odaya girmiş. Burası prensesin dairesiymiş. Tavan o kadar yüksekmiş ki Gerda sanki gökyüzüne bakıyormuş. Tavan yaprakları kristalden bir palmiye ağacına benziyormuş. Tavandan aşağı som altından çiçek biçiminde iki yatak sarkıyormuş. Bunlardan beyaz olanında prenses yatıyormuş. Kırmızı renkli olan ise prensin, yani Gerda'ya göre Kay'ın yatağıymış. "Bu Kay olmalı," demiş Gerda heyecandan titreyen bir sesle. Yatağa yaklaşmış, elindeki lambayı yatağa tutmuş. Işık prensin uykular dünyasından geri gelmesine neden olmuş. Düşünde gördüğü ava giden atlılar, koşuşan tazılar yitip giderken prens de uyanmış. Ama bu prens Kay değilmiş. "Siz de kimsiniz?" demiş prens uykulu gözlerle. Gerda ağlayarak hikayesini anlatmaya başlamış. Kızın ağlayan sesine prenses de uyanmış. Gerda'nın anlattıklarını ilgiyle ve ona çok acıyarak dinlemişler. "Ah zavallı çocuk," demiş prenses. Sonra prens ve prenses kargalara kıza yardım ettiği için aferin demişler. Ama başka zaman kendi başlarına böyle bir şey yapmamalarını, her şeyden önce kendilerine bilgi vermeleri gerektiğini de öğütlemişler. Sonra da yaptıkları iyilik için kargalara hediye vermek istemişler. "Özgürlüğünüzü mü istersiniz yoksa ömür boyu sarayda kalıp mutfağın artıklarıyla beslenmek mi?" diye sormuşlar. Kargalar kendi aralarında konuşup sarayda kalmaya karar vermişler. Prensle prenses sonra da Gerda'ya bir yatak hazırlatmışlar. Küçük kız zaten çok yorgun olduğundan hemen derin bir uykuya dalmış. Düşler yine koşarak gelmişler. Ama bu kez gelenler ava giden atlılar değil, kızak çeken meleklermiş. Gerda rüyasında melekleri görüyormuş. Sabah olunca prensle prenses Gerda'ya sarayda kalmayı isteyip istemediğini sormuşlar. Gerda Kay'ı aramak için yoluna devam etmek istediğini söylemiş. Prenses Gerda'ya bir çift çizme ve soğuktan korunması için kalın giysiler vermiş. Küçük kız saraydan çıkınca da som altından bir at arabasının kendini beklediğini görmüş. Arabanın içi de çeşit çeşit tatlılarla, kurabiyelerle doluymuş. Böylece seyahat ederken bir yandan da karnını doyurabilirmiş. Gerda ağlayarak iyi yürekli prens ve prensesle vedalaşıp arabaya binmiş. Kargalar bir süre daha Gerda'ya eşlik etmişler. Sonra bir ağaç dalına konup altın araba karların üzerinde gözden kayboluncaya kadar kanatlarını sallamışlar.